Arkadaşlar günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın, biz bir yaptık.
<laughs> Bak abi ya.
<laughs> Neyse küfür yok. Küfür yok, tamam küfür yok. Küfürsüz.
Herkese bak. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün
Şimdi çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı almaya geldik.
videomuzu sonuna kadar izleyin mi kardeşim? Bayıldığım <laughs> bayıldığımız bir arkadaşımız genelde bizi bekletmeyi çok seviyor.
Onu alacağız, birlikte Gemlik'e gideceğiz.
Sus! Bir sus! Ee, onu alacağız. Sonra buradan Gemlik'e, Manastır'a balık avlamaya gideceğiz, yakalamaya. Sonuçları zaten paylaşacağız. Bakalım neler tutacağız, bizi neler bekliyor veya tutabileceğiz mi emin değilim. Ama oranın merasını güzel diyorlar. Büyük ihtimal büyük bir balık yakalamayı düşünüyoruz. Ne kadar büyük bunu hep beraber videoda göreceğiz.
Düşünüyoruz.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Senin var mı söyleyeceğin bir şey?
Yok.
Yok dedi. Kapatıyoruz o zaman. Kendinize iyi bakın. Orada görüşürüz.
Aleti bozdu. Bas oğlum havayı. <laughs>
Lastiklere bakım önemli.
Ya şu tonunu yapma lan.
He?
Düzgün konuş. Kaçmış o? on sekiz. Oğlum o lastik kesin patlak ya.
Bu, bu var ya kesin delinmiş ha, ben sana söyleyeyim. Bu kadar inmesi imkansız.
on sekize kadar düşmesine bak.
on sekize düşen beşe de düşer ana.
<laughs> Sen ne yapıyorsun lan?
Resim atıyorum ama.
Bunlar senin videoya koyayım mı?
Kaç oldu?
Vay abi.
Alo. Ne diye?
<laughs> Derken koy abi diyor. Ulan Allah belanızı versin, biraz düzgün olun. Biz bir aile kanalı.
Arkadaşlar ben bunun kadar aşağılık bir insan olmadığım için küfür etmiyorum.
Biz aile kanalıyız.
Şey gibi zaman
Onun sözleri, cümlelerin bir mislisini ben ona geri iade ediyorum.
Onu iade ediyorum.
Bak, tekerlek şişirirken küfür edilmez.
Şu kapıyı bir daha... Abi şu kapı açık gibi ya sanki. Dur bakayım.
Şunu...
Bak. Niye öyle abi kapı?
Bu su araba yıkamak için değil ama.
Değil tabi. Lastik yıkamak için ya sikeceğim.
<laughs> Küfür etme. Rollenmeye bak bak. Kamer kamerada diye rollenmeye bak.
Bakalım tazikli suyla tazikli suyla yıkayalım.
Tamam yeter yeter. Yeter. Yeter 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 yeter. Yeter.
Bu sene mavi.
Beyler mera nasıl?
Ya güzel gibi. Bakalım deneyeceğiz. Şimdi üç mırmır, iki minekop, bir barbun.
Şimdi bir barbun. Evet arkadaşlar geldik. Meramız burası. Şöyle ama talihsiz bir şey var. Yeni yat almışlar. Yatı vinç buradan aşağı indirecek. İndirdiği zaman umarım balıklar kaçmaz. Ama su uyuyor. Güzel. Geldik. Eşyalarımız burada. Kurulalım. Ondan sonra şimdi oltaları kurduk. Yemlerimizi taktık. Attık bakalım. Balık var mı yok mu göreceğiz. Şöyle oltaları da göstereyim.
Olta boşluğu nasıl alınır?
Eğitici videolarda bugün.
Bakıyorsunuz böyle boş. Bunu böyle sarıyorsunuz hocam. Sardın mı? Bak. Gerginliği hissedersin zaten. Hissettim, bırak. Gel. Bak bunlar bizim. Bu deniz anaları. Görüyor musunuz? Ne lan bunlar?
Evet arkadaşlar.
Sonuç Emre niye kameraya gözükmüyor?
Bugün ne diyorsunuz? Balık gelir mi?
İnşallah.
Karım kızıyor.
Ee, aha vurdu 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 vurdu.
Ah!
Aha, bir tanesi vurdu galiba.
Kime vurdu lan?
Dur bakalım.
İyi vurdu.
Mera'ya geldik.
Kafa attı da.
Mera sağlam.
Bizim bizim koca oğlan heyecanlandı. Dur bakalım.
Arkandan çekebiliyor muyuz seni? Ben sakalına ne sürdün?
Ne zaman ne zaman karım desem.
Yok be, vuruş falan yok yok.
Arkadaşlar Mera'dayız.
Evet Mert'cim.
İnşallah güzel bir av olması dileğiyle arkadaşlarımı bakacağız, göreceğiz. Hadi bakalım.
Biz Mera'yı ararken tekeli bulamadık. Tekeli ararken balıkçıyı bulamadık.
Ararken balıkçıyı bulamadık.
Balıkçı bulduk, yem bulamadık, kalmamış. Sonra tekel bulduk, kapalı çıktı. Sonra geldiğimiz yolu bir daha geri döndük. Dedik ki madem öyle en azından buraya kurulalım, fazla geç olmasın. Şimdi işte ava devam. Hadi bakalım canlar. Arkadaşlar yeni aldığımız yat. Şimdi denize indireceğiz.
Suya indiriyoruz. YouTube paralarıyla aldık.
Aynen. Bakalım, çok heyecanlıyız. İlk turumuzu atacağız. Şu an yerleştiriliyor. Oğlum yavaş. Çizdirmeyin. Çizdirme yavaş. Tamam. Ne kadar para biliyorsunuz mu?
<laughs> Çok.
Tamam. Güzel. Güzel. Bir hayırlı olsun alırız.
Umut kardeşim hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Vay koyayım lan, nasıl indiriyorlar? O, şimdi nereye gideceğim bununla?
Ha?
Nereye gideceğim bununla?
Ya ilk bir Antalya turu yapacağım.
Ha?
Sonra bakalım ee, Mudanya'ya park edeceğim işte.
<laughs> Ha? Ha?
Çok da yıpratmak istemiyorum şimdi de.
Fazla kullanmıyorsun herhalde, gıcır duruyor.
Sansür atmak zorunda bırakma beni.
<laughs> Beni beni editte uğraştırma.
Abinin yatı iniyor burada, sen yaptığına bak oğlum.
Adamın adamın eşi izin vermiyormuş.
Heh.
Bakın şu arkası dönük arkadaş. Eşi izin vermiyormuş, videolarda çıkamazmış. Bu kadar sevin işte.
Yat turu yaptırır mı size? İçine bakmak istiyorsunuz mu?
Hiç beklediğim gibi inmedi lan. Ben bir dalga oluşturur falan diye düşünüyordum.
Sağ olun çocuklar.
Arkadaşlar bu arada şunu da söylemeden geçmeyelim. Aydın Gromvinç'e teşekkür ederiz. <laughs> Bu yardımlarından dolayı.
Sağ olsun. Reklam değildir ha bu arada.
Rek reklam değildir, bir daha söyle.
Reklam değildir. Biz ne yaşıyoruz şu an?
Şu an paralel evrende gibiyim. Çözemiyorum. Çok farklı duygular içerisindeyim.
Buradan genç kızlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Evliyim.
Tamam.
Bizim YouTube hesabımız var. Video çekiyoruz ona. Böyle videolar falan, böyle balık tutmacalı. Şimdi gençlere bir tavsiyem var mı?
Akıllı olun, aklınızı başınıza toplayın. Namuslu, edepli yerlerde çalışın. Türkiye'nin gidişatı, bu gidişatı gençlerin elinde.
Sus. Geri çekil.
Gençler iyi olursa, efendi olursa, güzel çalışırsa önümüz parlaktır. Tüm dünyanın koyacağız.
Var mı? Çek.
Hayır.
Bu ne lan?
Bakayım.
İzmarit.
İz İzmarit'in ufağı.
Ne bu?
Yavrusu.
Neyse sal bunu sal.
Emre.
Yem yapıp atabiliriz yani.
Heh, gerek yok.
Yem yap.
At at sal.
Büyü de gelsin.
Oğlum büyümeyecek.
Oğlum nasıl büyümeyecek?
Niye büyümesin ya?
Çok ufak.
İzmarit oğlum.
Öldü mü lan?
Şimdi arkadaşlar şa Heh, şapkamın nasıl durduğunu ilk önce bilmiyorum.
<laughs> Güzelce konuşalım.
Çok da önemsemiyorum. Köpeği bırak bana dön. Gemlik'te olta attık. Hiç balık yoktu. Şimdi manastır tarafına geldik. Biraz yürüyüşümüz var. İleriki mesafeden sonra
İleriki mesafe ne demek?
ileriki mesafe yüz adımı geçtikten sonra
<laughs> İleri kim oluyor?
arkadaşlar Tedak'ta değiliz. Kendiniz
Tedakta mı? Hepsi bozuk. <laughs> Hepsi sağlam tek sağlam tek bir bilgi yok.
<laughs> şey, buraları silelim lütfen.
Mert biraz da sen anlat.
Ee, ben diyorum ki, ben diyorum ki güzel bir av olması dileğiyle, bugün güzel bir balık tutmak dileğiyle ee, bakacağız.
Kesinlikle.
Tutarsak da sizinle paylaşacağız.
Mert, benim konuştuklarımı anlayabiliyor musun?
İnşallah. İki tane bira içersem anlayacağım.
Şu an manastırdayız. Yarın.
Aa, bak tam şuraya kurulabiliriz.
Yanımıza geldik.
Biraz da gölge.
Hayır oğlum, şemsiye takacağız ya.
Tamam.
Şimdi biraz daha gidelim. Sanki biraz plaj gibi geldi.
Ulan yazının dibine atmayın bari. A**larım.
Ne yapalım? Yapma be.
Umut o hiç güven vermiyor Umut.
Evet aga, gözlere bak.
Kim güven veriyor ki bu hayatta kardeşim? Bana en güven verdiklerim gitti zaten. Bırak güven vermedikleri kalsın.
Yeni yerimize geldik.
Rahat rahat. Şimdi kurulun lan.
Buradan olta deneyeceğiz. Dip olta atacağız bu arada. Çin kurdu.
İkili iğne.
İkiliyle. Bakalım. Gelirse sizinle paylaşacağız.
Bitti. Bitti.
İnşallah gelir.
Şey, vlog böyle mi çekiliyor? Merhaba abi.
Merhaba abi.
Bir daha söyle.
Su çok.
Eyvallah.
Buna yerleştireceğiz. Sonra gölgenin altında oltalarımızı izlerken keyfimize bakacağız. İyi seyirler diliyorum efendim. Ne demişler?
Ne demiş şair?
Biraları gölgeye koy.
Gölgeye koyalım. Doğru, evet. Çok utanıyorum böyle yapınca.
Şimdi
Hadi başlıyoruz.
Bak şemsiye, şemsiye nasıl takılır?
bak şemsiye nasıl takılır? Arkadaşlar hep öğretici, hep öğretici video çekmeye çalışıyoruz. Videomuzu sonuna kadar izleyin mi kardeşim? İzleyin. dokuz bin abonemiz var. on bin aboneye gidiyoruz. Hala kırk üç izlenme, elli izlenme, altmış izlenme. Böyle bir algoritma yok ya. Ya YouTube'da bir sıkıntı var ya benim abonelerimde bir sıkıntı var.
Abi.
Artık sus! Bir sus! Burada artık bıktık. Ben her gün çıkıyorum dışarı.
Gece.
Şemsiye kuruyorum, çadır kuruyorum, olta atıyorum, yemek yapıyorum.
Şey, şey, şey diye mi ağlayacaksın? Niye bizi izlemiyorsunuz diye mi ağlayacaksın?
Of! Bakın sizin yüzünüzden işi bırakamıyorum ben.
<laughs> Bu arada ben işsizim zaten, o yüzden benim böyle dertlerim yok.
Aldın mı be? Aldın mı be? Mırmır geldi.
Oo, iyi boy, iyi boy, iyi boy.
Oo! Çok iyi boy. Çok iyi boy. Ama ben dedim buranın mırmırı güzel diye. Dur.
İyi boy.
Dur bakalım. Maşallah. Çok iyi.
Ondan arkada.
Eline sağlık kardeşim.
Eyvallah.
Çok iyi.
İyi avlar. Hadi devam.
İyi avlar.
Harbi iyi ya.
İyi iyi. Bunları nereye koyacağız Umut?
Oltası denizde olan herkese rast gelsin diyecektik. Balık düştü. Kardeşim şöyle seni çekeyim.
Şimdi bir tane mırmır aldılar. Hava çok sıcak. Yani
Şey.
ney?
Umut, mırmır sürüsü, gel sürüsü geldi. Değil mi midye aga?
Kesinlikle abi.
Bu çok iyiymiş ya.
Şöyle şu ete bakar mısın ya?
Bayağı etliymiş.
Benim bile yesim geldi gerçekten. Şuna ya. Şuraya Kü küfür yok arkadaşım.
Gel lan ama. Paraya karşı ye. Yersen yirmi.
<laughs>
Şimdi bunları takıyoruz ve mırmırımızı alıyoruz.
Tamam. Mert, ilk mırmırını tuttun. Neler hissediyorsun?
Devamı gelecek ya. Öyle hissediyorum.
<laughs> Çok isterim birden koş oraya.
Ben de. Bir anda iki.
Mermi hazırlanıyor.
Tamam.
Böyle yerlerin en sevmediğim bir tane özelliği var. O da sinekler.
Evet abi, kesinlikle katılıyorum.
Nefret ediyorum. Bir de sanki böyle şey gibi.
Kesinlikle katılıyorum.
Hani kanım çok değerliymiş, çok özelmiş de bırakmıyorlar yani. Hani bir değil, iki değil. Bir de bu ilaçlar da bir işe yaramıyor. İlaç diyorum. Bu spreyler de bir işe yaramıyor.
Yaramıyor, gerçekten yaramıyor.
Bak bir sürü marka kullandım. Hepsini demişim reklam olmasın, çok izleniyoruz. <laughs> O yüzden marka söylemeyeceğim de hepsini kullandım.
<laughs>
Hiçbiri bir işe yaramıyor.
Tamam.
Var mı?
Yes.
Bak.
Gel. Evet geliyor be.
İşte, işte bu be.
Geliyor be. Ama devam.
Oo! Oo!
Oo iyi iyi iyi. Mırmır.
Saldı mı?
Çok iyi mırmır lan Umut.
Ya bana yüzüyor ya ba...
Evet evet sana yüzüyor sana.
Devam devam geliyor.
Geliyor.
Hadi.
Hadi be. Güzel mi?
Bırak ya bırak bir o geldi. Yok. Ne o? Göremiyorum ki.
Var var.
Bıraksa.
Ne o?
Bu ne abi?
Ne bu? Küçük.
Dur bakayım.
Ne? Lidakin bu? Ne bu?
Lidaki. Lidaki herhalde.
Evet, dev mırmır.
Aksiyon alıyorum.
Dur.
Büyü, büyü de gelme ama.
Dur be.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Dur bakayım. Yok lan yok.
Ha?
Bıraktı bıraktı.
Oğlum hala çekiştiriyor.
Var mı lan?
Var var.
Lan Umut.
Var onda var. Yüzüyor. Çek. Çek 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 çek. Var onda.
Var mı?
Var var var.
Var ise var gibi yok gibi.
Var abi var. Bakayım yosun gibi duruyor ama yosun be. Şöyle kendimi göstereyim. Biz nereye otursak ya tekne koyuyorlar ya grider geliyor. Bir şey grider mı grider mi ne bilmiyorum işte. O geliyor. Şimdi onu göstereceğim size. Yani şanssızlık mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Hocam.
Bir kepçe girecek çıkacak.
Tamam. Geçer herhalde değil mi buradan?
Ya on dakika, on dakika sonra geçer geçer.
Evet şimdi geliyor. Bu konu hakkında ne diyorsun abi?
Boş. Yok, ne o? Yosun.
Var gibiydi.
Var gibiydi, yok gibiydi.
Ama yok. Evet, bir mırmırla eve dönüyoruz. Biraz erken oldu ama gece vardiyasında çalışınca mecburen böyle oluyor. Şu an toparlanıp bir an önce eve gidip herkes keyfine bakacak.
Sarma ipi bunun içinde.
Tamam. İlk defa mı balık yiyeceğim Mert?
Evet.
Ne?
Neyse biz buraları hemen hızlıca toparlayalım.
Kendinize iyi bakın. Canlar.
Başka bir günde, başka bir avda görüşmek üzere.
Kesinlikle. Daha iyi bir günde, daha iyi avlarla görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Ya bu arada beğenip abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın ya. Herkes söylüyor da ben de söyleyeyim dedim. Hoşça kalın. Bay bay.